Ana felek ele bir derde saldı, ne söner ne yanar. Bazı orada yaşadım bana bahar.
Dede el salla dede.
Burası Muş'tur.
Dede. Dede. El salla.
Yolu yokuştur. Nehri Murat'tır.
Ne eğitim, siz ne kadar güzelsiniz, siz ne kadar geleceğimizin garantisi.
Aslı o kadar
Odunçor'un balaları.
Aa, bu arada şunu söyleyeyim. Odunçor'da
Deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Oraya hadi gelme.
Hasan şu an yarışmıyor babaanne. Teker teker.
Evet.
Bakınız.
Çocuklar beni dinleyin. 1, 2, 3 deyince başlıyor. 3 deyince başlıyorsunuz.
Herkes de çekiyor. Şu an çıkmıyor ama neyse buraya Serkan Can ve Aslı burada bu arada alamadılar.
Hazır mı orası? 1, 2, 3.
Hadi Hasan, hadi Hasan, hadi Hasan. Hasan düşmedi ama geride kaldı.
Rahat gel, rahat gel. Kesin birinci sensin. Gel böyle. Aman, aman, Tamam.
Hayır, kazanamadı olsun. Birinci olanlara kitap hediyesi varmış bu arada. Bayağı kalabalık bu arada arkadaşlar şu şekilde yani. Ben bunları beğenmedim. Şöyle bayağı insan var.
Yedim yedim Allah aşkına.
Son uçurduklar. Şimdi tekrar uçuracaklar. Bir de burada da yumurta yarışı yapılacak şimdi. Bu sefer Aslı da katılacak. Aslı'nın minikliği.
Hı? He. Ben diğer şeye girdim. Nedir?
Aslı ile Hasan şurada
Çuval yarışına girenler giremez diyorum ya. O da diyor ben girdim ama diyor. O zaman giremezsin. Bir, iki, üç. Al gel, al gel, al gel. Hadi. Birinci, birinci, birinci. Ben birinciyi gördüm, ikinci gördüm. 2, 3. Bülent saldın, saldın. Atilla sen de saldın. Buraya Erkan gel.
<laughs> Bir tane kız türkü okuyacağım dedi. <laughs> Cart curt.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Helva kavurdular şurada ve şimdi helva duası yapıyorlar ölmüşler için.
Elhamdülillah. Bayanlardan köyümüzün şu anda
Tamam bey. Şimdi köyün en yaşlı kadını ve en yaşlı erkeğini aldılar ve
Kara papağanı da sembolik olarak başına geçirdik. Gelecek sene yine bu devam ettirilir. Bu işi yapacak arkadaşlar.
Hasan. Zurnacı da var bu arada arkadaşlar. Vay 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 vay.
Yapacak bir şey yok. Yine mi Ben
Gönder yani.
Abicim.
Lerimizi topladık, sandalyelerimizi topladık, gidiyoruz.
Merhabalar. Aslı aşkım yazana bir sürü kalpler gönderin ve öpücükler. Bu arada Yağmur'un kanalına bir sürü abone olun ve beğenin. Öpün. Arkadaşlar merhabalar. Az önce yine vardım, şimdi yine varım. Bu arada Aslı aşkım yazana gerçekten 1000 tane kalp gönderiyorum. Hayır, aslında bütün takipçilere kalp, öpücük ve sizden de bir şey istiyorum. İki şey.
Aslan'ın öğretmeni
Beğen, abone ol.
Bizim bina.